Birebir eğitimlerimizde neler yapıyoruz? Onlardan bahsedeceğim. Lütfen arkadaşlar iyi dinleyin. Arkadaşlar herkese merhabalar. Alabaca Fix'ten tekrardan Boğaçan ben. Birebir eğitimlerimizde, birebir cep telefonu tamir eğitimlerimizde, anakart ve onarım eğitimlerimizde neler yapıyoruz? Onlardan bahsedeceğim. Lütfen arkadaşlar iyi dinleyin. Birebir eğitime gelen ustalarımız bizde neler yapıyor? Onları göreceğiz. Şimdi tezgahımızda neler yapıyoruz? Onları geçelim. Bize eğitime geldiğiniz zaman usta adayı olmak istiyorum dediğiniz zaman neler yapıyoruz? Hangi tezgahta çalışıyoruz? Onları göreceğiz. Arkadaşlar burada ölçü aletlerimiz. Her şey birinci sınıf. Bakın alet işler, el övünür. En kaliteli teknik servis malzemesinin tezgahını kuruyoruz ve o kurduğumuz teknik servis malzemeleri ile siz bizim istediğimiz seviyede bir usta oluyorsunuz. Yani size 50 liralık 100 liralık sıcak havalarla değil, en profesyonel JBC ürünleriyle İsviçre, yani Alman İsviçre camlı kaliteli mikroskoplarla işlemler yaptırıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün ünitelerimiz JBC, sıcak hava ünitemiz ve havyamız ikili. Power supply'miz Grundig marka. Fluke ölçü aletleri arkadaşlar, bunlar şu anda artık standart oldu. Yani kullandığımız ölçü aletlerinden aldığımız omaj değerleri bile çok fark ediyor. Yani biz bir yerde 300 omaj alacağımız zaman bize verilen şemada 400 yazıyorsa ya acaba burada bir hata var mı diye düşünüp bizim ustalarımız orada yanlış ölçü aleti kullandığı için onun üzerine gidiyor ve yanlış arızayı yanlış yerde arıyor. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğru sistem, doğru yöntem ve doğru el işçiliğiyle size bu ustalığı aktarmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra kullandığımız bütün şematik programları, Wuxinji olsun, ZXW olsun, JS olsun, Borneo olsun, Android ve Apple üzerine bütün şematiklerde size nasıl şema okunur detaylı olarak anlatıyoruz. Bu şemaları sadece arkadaşlar bu giriş voltajı, bu çıkış voltajı değil. Bir entegre nedir, nasıl çalışır, entegrenin görevleri nedir, bu entegre bozulduğu zaman nasıl tepki verir, bağlı olan devre elemanları, kondansatör, bobin, direnç ne olursa olsun fark etmez. Bunların ölçümleri, ölçümden sonra arıza tespitleri, daha sonra da yaptığımız arıza tespitlerini nasıl onarırız, el işçiliği. Şu bir gerçek arkadaşlar, biz her şeyi kendimiz yapıyoruz. Cihazı kendimiz söküyoruz, cihazı kendimiz onarıyoruz, cihazı kendimiz test ediyoruz ve cihazı kendimiz topluyoruz. Bunun tamamını biz yapıyoruz. Onun için biz burada yaparken doğru yöntemleri yapmak zorundayız. Cihazı nasıl sökeceğinizi göstereceğim. Ekranı nasıl sökerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor onu da göstereceğim. Anakartı nasıl müdahale ediyoruz? Anakarttaki bir çipi ilk önce arıza tespitini, arıza tespit ettikten sonra o arızalı çipi veya devre elemanını, herhangi bir konektör de olabilir arkadaşlar. Herhangi bir tane FL bobin de olabilir. Bunların bağlı olan devre elemanlarını nasıl arıza tespiti yapıyoruz? Yaptığımız arıza tespitlerini el işçiliğimizle nasıl bunları onarıyoruz? Bunları size anlatacağız. Yani dolu dolu bir eğitim geçecek.